Programımız şöyleydi ki öğlen namazında gençlerimiz burada namaz kılıyordular. Namazdan hemen sonra kısa bir dersimiz oluyordu, yarım saatlik. Ondan sonra aktiviteler oluyordu. Mesela ilk gün müze gezisi oldu. Naturmuseum, Natuurwetenschappen Museum, bu Doğa Müzesi'ne gittik. Doğa ilimlerinin müzesine ve orada güzel vakit geçirdiler. Oradaki ortamdan faydalandılar. Daha sonra camiye yine geldiler. Camide biraz istirahat ettikten sonra ilk günü camide iftar ettiler. Bacılarımızdan biri evde iftar hazırlamıştı, iftar yemeği ve onu camide meyil ettiler. Ve ondan sonra herkes evine daldı. İkinci gün yine öğlen namazında camide bir araya geldik ve tabii ki ben katılmıyordum. Bizim hanım daha çok kızlarla ilgileniyordu. Camideki derslere ben katılıyordum. Yine bir ders oldu camide zannedersem önce, sonra kızlar bowling'e gittiler. Kendileri seçmiştiler. Kendi seçtikleri aktiviteye götürdü cami onları. Bowling şeye gittiler, Bowling Stones'a gittiler ve orada yine eğlendikten sonra döndüler camide. Zannedersem ya bir sohbetiydi ya bir istirahatıydı. İftara da bir lokantaya cemaatimizden Murat Usta'yla Özkan Usta'nın lokantasında yemek yediler ve ondan sonra camiye geldiler. Camide cemaat namazını kıldık beraber kız çocuklarıyla, resimlerde gördüğünüz gibi ve dua okuduk, tevessül duasını ve daha sonra bütün kızlar camide tek kaldılar büyükleriyle beraber, bizim hanımla ve sabaha kadar eğlendiler. Yarışma oldu, bilgi yarışması, soru cevap oldu, diğer eğitici oyunlar ve kendileri sahurlarını hazırlayıp sahurlarını yediler ve güzel camide günleri geçti. Sordular ki sizin en beğendiğiniz aktivite hangi aktivite oldu? Dedi camideki dua merasimi. Ha? Bowling var idi, diğer merasimler vardı. Onların içinde en çok dua merasimini. Bu da kız çocuklarının maneviyata olan meyillerini ve eğilimlerini gösteriyor. Ki kızların maneviyata olan eğilimleri, maneviyata olan alakaları erkek çocuklarından genellikle daha çoktur. Yani genellikle kadınlar maneviyata olan eğilimleri erkeklerden fazladır. Hala elhamdülillah güzel program oldu. Kızlar bir sonraki haftası yeniden camide sabahlamak istediler ki yaptılar onu da. Yine sabahladılar. Yine bir dua merasimi vardı. Müşterek camide mücir duası okundu. Sonra yine sabah namazına kadar buradaydılar. Sabah namazını sonra biz aşağı geldik, cemaatla kıldık ve sonra yeniden dağıldılar bazıları, bazıları da pazar günü sabah burada Kur'an kursuna katıldı. Biliyorsunuz her pazar camimizde ister hoca olsun ister olmasın Kur'an kursu vardır ve elhamdülillahi vel mennan.
Bu Kur'an kursu da çok başarılı geçmektedir. Kaç tane çocuk Kur'an okuyabiliyor, Kur'an'a geçmişler. Ve hatta bazıları babalarından da güzel Kur'an okuyorlar. Allah onları da hifzetsin. Bakın biz bundan 5 sene önce takriben ya da diyelim 4 sene önce Muharrem ayında gelmiştik. 2018 idi ve bir konuşma yapmıştık. Bir seri konuşma yapmıştık. Hüseyini çocuk eğitimi. Ha? 9-10 gece boyunca çocuk eğitimi hakkında, Hüseyin Mektebi'nde, Ehl-i Beyt Mektebi'ndeki çocuk eğitimi kuralları hakkında konuşmuştuk. Orada bir ayet var idi ki bizim esas ayetimiz idi. Kur'an-ı Kerim'deki aile eğitimi hakkındaki en önemli ayetlerden biri ya da en önemli ayet. O da Tahrim suresinin 6. ayetiydi ki Allahu Teala o ayette şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ku enfusekum ve ehlikum naren ve kuduhan nasu vel hicareh. Koruyun kendinizi ve ailelerinizi ateşten, yani cehennem ateşinden ki o cehennem ateşinin yakıtı insanlar ve taşlardır. Bizler kendimizi korumakla yükümlüyüz. Biz kendimizi cehennem ateşinden korumalıyız. Bir iş görmeliyiz ki cehennem ehli olmayalım. Bir, ama diğer bir vazifemiz daha var. Ve ehlikum, ailelerimizi de, eşimizi, çocuklarımızı da cehennem ateşinden korumakla yükümlüyüz. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Bu hitap bütün müminlere, bütün Müslümanlaradır. Kendimizi öyle yetiştirmeliyiz ki cehennem ehli olmayalım, cennet ehli olalım. Ailemizi hakeza öyle yetiştirmeliyiz ki ailemiz cehennem ehli olmasın. Cehennemden ailemizi korumalıyız. Azizler, çocuklarımızdan ilk olarak sorumlu biziz. Herkes kendi çocuğundan sorumludur. Kullukum ra' ve kullukum mes'ulun an ra'iyyeti. Herkes kendi ailesinden dolayı sorumludur. İlk ailenin anne ve babası. Ailenin anne ve babası çocuklarından sorumludur. Çocuklarımın yiyeceğinden ben sorumluyum. Çocuklarımın giyeceğinden ben sorumluyum. Okulundan sorumluyum. Ama dininden de sorumluyum. Çocuğumun dindarlığından da ben baba olarak sorumluyum ve anne de çocuklarının dindarlığından dolayı sorumludur. Kıyamet günü cevap vermelidir. Çocuklar dindar mıydılar, değil miydiler? İlk sorumluluk anne ve babanındır, caminin değil, hocanın değil.
Çocuk en çok zamanını anne ve babayla geçiriyor. Çocuğun okulunu anne ve baba seçiyor. Çocuğun yemeğini biz hazırlayıp biz pişiriyoruz. Çocuğun elbisesini biz giydiriyoruz. Çocuğun tatilini biz planlıyoruz. Çocuğu camiye de getirsek biz getiriyoruz. Sonra çocuk dinden soğuduğunda bunun sorumluluğunu başkalarına atamayız. Bunun sorumlusu biziz. En başta kendimizi eleştirmeliyiz. Dün Kadir Gecesi'nde de arz ettim. İnsan en başta her şeyin başında kendisini eleştirmelidir. Öz eleştiri yapmalıdır. Nasıl oluyor da din ve ahlaki bozukluğu insan haftada bir kere mesela geldiği caminin boynuna atı ama böyle diğer şeylerde kendisini sorumlu bile. Yok. Her şeyle çocuktan biz sorumluyuz en başta. Evet, hocanın da sorumluluğu vardır, caminin de sorumluluğu vardır. Ancak cami ve hoca sorumluluğu yerine getirse bizim boynumuzdan hiçbir sorumluluk kalkmıyor. Hiçbir sorumluluk kalkmıyor. Bu ayet Tahrim suresinin 6. ayeti indiğinde ki Allahu Teala emretti müminleri kendinizi ve ailelerinizi ateşten koruyun. İmam Sadık Aleyhisselam buyuruyor, ashabtan, Müslümanlardan biri yere oturdu, ağlamaya başladı. Dedi ene aciztu an nefsi kulliftu ehli. Ben kendimden acizim. Ben kendimi cehennem ateşinden korumaktan acizim. Ben kendimi beceremiyorum. Kaldı ki mesela ailemle şimdi sorumlu tutuluyorum. Bakın peygamberin zamanındaki Müslümanlar bu ayeti dinlediklerinde bu sorumluluğu hissettiler. Oturup ağladılar. Dediler vay bu ne büyük bir sorumluluktur. Ha? Yani biz de ayeti okuduğumuzda aynısını anlamalıyız. Yani biz sorumluyuz. Hala biz ağlamıyoruz. Ama ağlanılacak bir durumdur. Bu büyük bir sorumluluktur. Allahu Teala boynumuza yüklemiştir ve bu sorumluluktan dolayı hesaba çekileceğiz. Namaza hesaba çekildiğimiz gibi hop namazdan dolayı hesaba çekileceğiz. Oruçtan dolayı hesaba çekileceğiz. Ramazan ayından dolayı, hacıdan dolayı, anne baba hakkından dolayı, kul hakkından dolayı hesaba çekileceğimiz mevzulardan biri de çocuklardır. Çocuklar. Elhamdülillah bu Ramazan ayı çocuklar için bu aktiviteler yaptık. Gördünüz. Ancak bu aktiviteler periyodiktir. Cami elhamdülillah her hafta Kur'an kursu vardır. Kur'an kursuna getirebilirsiniz çocukları. Böyle dönem dönem gençlere özel aktiviteler yapılmaktadır. Ama asıl iş evin içinde bitiyor. Bilhassa anneler.
Ki maalesef ben dün duydum, anneler dinlemiyor programı. Ha? Dinlemiyorlar. Üstte bayağı sohbetlerle meşgullar. Hala adam ağlamaya başladı. Dedi ben kendimden acizim. Şimdi ailemden dolayı sorumlu tutuldum. Resulullah dedi ki hasbuke en te'murahum bima te'muru bihi nefsek. Kendine emrettiğin şeyi çocuklarına emretmen senin için yeterlidir. Kendi o taşıdığınız İslami değerleri çocuklarınıza da aktarın. Ve tenhahum amma tenha anhu nefsek. Kendinize yasakladığınız Allah'ın o haramlarını çocuklarınıza da yasaklayın. Ha? Böyle. Bu sorumluluk, bu sorumluluk. Nasıl ailemizi ateşten koruyalım? Bu soruyu Resulullah'a sordular. Keyfe neki ehlena naren ya Resulallah. Ailemizi, çocuklarımızı ateşten nasıl koruyalım? Ne yapalım ki onlar cehennemlik olmasınlar? Resulullah ölçütü verdi, özet bir cevap verdi. Ayrıntılarını biz öğrenmeliyiz. Te'murûnehum bimâ yuhibbuhullah. Allah'ın sevdiği şeyleri çocuklarınıza öğretin. Allah'ın sevdiği şeyleri emredin çocuklarınıza. Ve tenhavnehum amma yekrahullah. Allah'ın sevmediği şeylerden çocuklarınızı alıkoyun. Elbette sadece yap, yapma diyerek değil. Güzel bir şekilde hikayeler anlatarak, sevdirerek, camiye getirerek, dışarıda onu gezdirerek, onu eğlendirerek ve o eğlencelerin içinde çocuğa dini ve İslami değerleri aşılayarak. Hop, Allah neyi seviyor? Çocuğuna öğret. Allah kimleri sevmiyor? Çocuğuna öğret. Allahu Teala hangi eğitim metodunu beğeniyor? O eğitim metodunu çocuklarında uygula. Maalesef insanlar cemaatta soruyorlar. Hocam işte ay nasıldır, güneş nasıldır, imsak saati, akşam saati. Böyle bu soruları her zaman zaten soruyorsunuz. 5 senedir buraya geliyorum, her sene soruyorsunuz. Hop, bir Allah'ın kulu da sorsun, hocam İslam'ın bize önerdiği eğitim modeli nedir? Hop, onun hakkında da İslam'ın sözü vardır. Gelin onu da sorun. Çocuğumuzu namaza nasıl alıştırırız? Gelin onu sorun. Hadisler var bu konu hakkında. Hangi yaştan itibaren çocuklarımızı oruç tutmaya hazırlayalım? Bunun hakkında hadisler var. Gelin bunu da sorun. Bunları öğrenmemiz lazım. Bunları öğrenmemiz lazım. Bir dakika kaldı ezana. Bundan önce Emre kardeşimiz kitap hakkında rehberin buyruklarını buyurdular.
Bunları öğrenmenin yolu bir, işte gel camide öğreneceksiniz, hocadan öğreneceksiniz vesaire. Ama bir yöntem de nedir? Kitap okumak. Kitap, kitap, kitap. Kitap okumadan bu iş düzelmeyecek. Toplumumuz kitap okuma seviyesini yükseltmedikçe geri kalacağız. Allahu Teala bugünün hürmetine, bu şehidin hürmetine ki ümmetin en büyük şehitlerinden olan İmam Ali aleyhisselam, birinci imamımız, serverimiz, Mevlamız İmam Ali aleyhisselamın şefaatinden bizleri mahrum kılmasın. Rahimallahu men qara'el Fatihate ma'as salavat.